Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Samet. Bugün sizlerle arkadaşlar Roblox'ta Build A Boat for Treasure, yani gemi yapma oyunu oynuyoruz ve bugün yanımda ekibin yarısı var ve bir tane de efsanevi üyem var. Arkadaşlar hoş geldiniz. Hadi bakalım. Evet, yanımda Semih ve Kaan var. Efsanevi üye olarak da Ömer var. Tekrardan hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bu videoda sizlerle beraber gördüğünüz gibi karşımızda renkli kutular var ve bu renkli kutuların içine girecekler. Ben de rastgele bazılarını bıçakla deleceğim ve yanlış kutuya girenler ölecek arkadaşlar. Bayağı eğlenceli bir challenge'la karşınızdayım. Videoyu geçmeden önce sizlere bir konuğumu daha göstermek istiyorum. Kendisi şurada olması gerekiyor. Evet, kendisi yine e, kral, benim yatağıma geçmiş yatıyor. Tarçın'a da burada selamlar. Evet, merhaba Tarçın. Ne haber? Ne bakıyorsun? Gözleri kısıyor bir de. Neyse tamam. Ne dediğimi anlamıyor büyük ihtimalle de, neyse hadi devam edelim. Evet arkadaşlar, aynı zamanda bildiğiniz gibi her videolarda çekilişlerimiz oluyordu ve Berk isimli bir takipçim benden melek kanadı kazandı. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Kendisi de buradan selamlar. Tamam, şimdi ne yapacağız ona geçelim. Şimdi herkes P V P'sini açsın ve kimse kimseye saldırmasın. Saldırmak yasak. Herkes P V P'sini açsın ve hiçbir şekilde hiç kimse silah almasın. Sadece ben kılıç alacağım. Onun dışında hiç kimse elinde silah taşımasın arkadaşlar. Evet güzel. Herkes şu anda P V P'sini açıyor. Ben de P V P'mi açayım hazır demişken şuradan P V P'yi açalım. Güzel, tamamdır. Evet Ömer, Ömer P V P'ni aç Ömer. Ömer P V P'ni açman lazım Ömer. Ömer ne yapıyorsun? Ömer P V P'ni aç. Allah dur, ne oluyor lan? <laughs> Heh, tamam açtı, güzel. Şimdi ben arkamı döneceğim. Onlar da arkadaşlar arkadaki renkli kutuları geçecek. Ben de rastgele deleceğim ve inşallah <laughs> üçünden birini öldürmeden başarılı bir şekilde tamamlarım. Güzel. Arkamı döndüm şu anda. Semih, herkes kutuları girdiğinde bana haber ver. Tamamdır abi, dönebilirsin de. Tamam mı Semih? Sana güveniyorum. Güzel. Evet, şimdi herkes rastgele renkli kutulara girsin ve herkes kendi kutusunu seçtiği zaman Semih bana haber verecek. Tamamdır. Semih, girdiniz mi şu an kendi kutularınıza? Evet, bekliyoruz şu an. Semih, girdiniz mi?
Hazır.
Hazır mısınız? Tamam, şu anda kılıcımı çektim ve hop arkamı dönüyorum. Acaba hangi kutuyu kessem? Tamamdır. Şu anda mümkün olduğunca hareket etmeyin, güzel. Şimdi bu kutuların, bak şu anda yaklaşık bir on tane kutu var. Hatta sayalım: bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, önümde şu anda on tane kutu var. Bu on kutunun üç tanesinde insan var. Ve ben bir tanesini keseceğim. İnşallah içinde insan yoktur. Tamam. Şimdi hangisini keselim ona geçelim arkadaşlar. Bakıyorum şu anda ve ben buradan hangi kutuyu kesmek istiyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Ben buradan siyah kutuyu değil de siyaha girmiş olabilirler. Yeşil kutu da en sevdiğim renk olduğu için birileri girmiş olabilir. Ben buradan hafif krem rengi olan, böyle beyazla krem rengi karışık olan kutuyu seçeceğim arkadaşlar. İnşallah bu kutunun içinde insan yoktur. Ee, deleceğim şu anda. Dırıp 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 dırıp. Hadi bakalım, inşallah içinde insan yoktur ve kesiyorum arkadaşlar. Hop ve evet, galiba bu kutu boştu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi içerisinde kimse yoktu. Güzel. Evet, bu kutuyu başarılı bir şekilde ortadan kaldırdım şu anda ve geriye dokuz kutu kaldı. dokuz kutu ve üç insan kaldı arkadaşlar. dokuz kutu ve üç insan kaldı. Herkes şimdi yerlerini belli etsin. Bir zıplasın. Neredeydiniz? Ben sizi bir göreyim.
Evet, evet güzel. Siyahın içinde insan varmış arkadaşlar. Pembe ve mavidelermiş. Tamam, şimdi tekrardan arkamı dönüyorum. Yine yer değiştirin. Bu sefer dokuz kutu içerisinden üç kişiyi öldürmemeye çalışacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. Semih, herkes kendi kutusuna girdiği zaman bana haber ver. Bu arada değiştirmenizi tavsiye ederim ama siz bilirsiniz. Değiştirmeyi de bilirsiniz.
Bir kişiye, bir kişiye iki kişiye girmeyin beyler.
Aynen bir, aynen bir kutuya iki kişi girmesi yasak bu arada. Herkes bir kutuya girecek. Öyle bir şey yapmak yok.
Hazır.
Tamamdır. Hazır mı? Tamam o zaman. Arkamı dönüyorum. üç, iki, bir, bam. Evet, arkamı döndüm şu anda ve gördüğünüz gibi şu anda dokuz kutu var. dokuz kutunun içerisinde sadece üç insan var arkadaşlar ve bu üç insanı öldürmeden düzgün bir kutuyu parçalamam gerekiyor. İçerisinde insan olmayan bir kutuyu parçalamam gerekiyor şu anda. Hadi bakalım, acaba hangisini parçalasam? Hmm. Şimdi kırmızıya girmiş olabilirler. Belki değiş belki de değiştirmemişlerdir, hiç bilmiyorum ama yine siyaha girmiş olabilirler. Bir de benim en çok sevdiğim renk yeşil diye yeşile güvenip girmiş olabilirler. Bence kahverengi kutuda insan yoktur arkadaşlar. Bilmiyorum. Kahverengi kutuda bana insan yokmuş gibi geliyor ya şu an. Bence kahverengi kutuda insan yoktur arkadaşlar. Bilmiyorum ya. Vallahi acaba var mı gerçekten bilmiyorum. Şimdi gidip çocukları öldürmeyeyim durduk yere. Bir de galiba kameram biraz yüksekti. Şunu şöyle biraz aşağı indirelim. Hı, tamam güzel. O zaman arkadaşlar buradan gidiyorum ve kahverengi kutuyu kesiyorum. Tarçın da beni izliyor heyecanlı heyecanlı. Acaba kimi kesecek diyor Tarçın da. Neyse tamam, o zaman kahverengi kutuyu kesiyorum. Dırıp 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 kesiyorum kahverengi kutuyu ve ve evet, kahverengi kutu da temizdi ve şu anda geriye sekiz kutu kaldı ve üç kişi hala yaşıyor. Çok iyi. Evet, geriye sekiz kutu kaldı. Şu anda sekiz kutu kaldı ve insanlar hala yaşıyor. Çok iyi arkadaşlar, gerçekten çok iyi. Ne düşünüyorsun Tarçın? Çok iyi oynamadım mı? Evet, kendisi konuşmayı bilmiyor ama olsun, yine de <laughs> yine de beni izliyor en azından. Beni mutlu ediyor izleyerek. Neyse tamam, hadi devam edelim şu anda. Evet, herkes şu anda yerini belli etsin, neredeydiniz bir öğreneyim ben. Evet, yine siyaha girmişler. Bir kişi de yeşile girmiş, bir kişi de sarıya girmiş. Peki tamam. Şu anda arkamı döneceğim arkadaşlar ve hadi bakalım herkes yer değiştirsin şu anda. Herkes şu anda yerini değiştirsin. Hiçbir şekilde bakmıyorum şu anda. Ve Semih, herkes kendi kutusuna geçtiği zaman bana haber ver. Tekrardan arkamı döneceğim ve sekiz kutu içerisinden yine üç kişiyi öldürmemeye çalışacağım. Hadi bakalım, evet. Herkes şu anda kendi...
Hazırız abi.
Güzel, hazırlar. Şu anda kılıcımı çektim. Arkamı dönüyorum. Hadi bismillah. Tamam. Evet, inşallah yeşile girmemişsinizdir. Çünkü bu sefer yeşile saldıracağım arkadaşlar. Benden öyle kolay kolay kurtulmak yok arkadaşlar. Neden? Yani yeşil en sevdiğim renk olduğu için rahat bir şekilde oradan e, nasıl diyeyim kurtulabilirler ama ben artık yeşile saldırıyorum. Hop. Ve güzel, yeşil kutu. Oo evet, yeşil kutuda Kaan varmış. Üzgünüm Kaan, seni kesiyorum. Evet, şu anda Kaan'ı öldürdüm ve geriye iki kişi kaldı. Kedim dışarıya çıkmak istiyor. Kapıyı açacağım bir dakika arkadaşlar, durun.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kedimi bıraktım. Şimdi kaldığımız yerden devam edebiliriz. Evet, şu anda geriye iki kişi kaldı. Şu anda geriye iki kişi kaldı. Ee, son iki kişi yerini belli edebilir mi? Neredeydiniz bir göreyim ben. Evet, birisi pembe mavi kutuda. Evet, mavi ve pembe kutuda iki kişi varmış arkadaşlar. Güzel, tamam. Arkamı dönüyorum. Şu anda yerinizi değiştirebilirsiniz. Semih, herkes yerini değiştirdiği zaman bana haber ver. Hadi bakalım. Evet, şu anda herkes yerini değiştirecek mi yoksa aynı yerde mi kalacaklar, orasını bilemem. Evet Semih, herkes hazır mı? Kılıcımı çektim şu anda. Arkamı döneceğim. Hazır mısınız?
Hazır. Hı hı.
Hazırlar. Güzel. Arkamı döndüm ve şimdi hmm, evet, şu anda önümde toplam dört, beş, altı, yedi tane kutu var. Hmm, bu yedi kutunun içerisinde sadece iki tane insan var arkadaşlar. yedi kutunun içerisinde iki insan var ve ikisini öldürmemem gerekiyor şu anda. Acaba hangisinde insan yok? Bence sarı kutuda insan olmayabilir. Belki de mavide, bilmiyorum. Ya sarı ya da mavi. Ya sarıda insan yok ya da mavide insan yok. Bence kırmızıda insan vardır diye düşünüyorum. Ben buradan arkadaşlar laciverti keseceğim galiba ya. Ben buradan laciverti keseceğim. Hadi bakalım, laciverte gidiyorum. Dıdıp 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 dıdıp. İnşallah lacivertte insan yoktur ve evet, lacivertte insan yokmuş galiba arkadaşlar. Güzel. Lacivert kutu da elendi. Şu anda geriye tamı tamına altı tane kutu kaldı ve iki insan yaşıyor. altı kutunun içerisinde iki tane insan var şu anda arkadaşlar. Ağaç oradan çıkar mısın? Kaan çıkar mısın oradan? Evet, kırmızının içindeler miymiş? Evet, herkes yerini göstersin şu anda. Evet, bir kişi pembedeymiş ve diğer kişi de sanırsam grideymiş. Oo, grideki kıl payı kurtuldu bu arada. Evet, güzel. Şu an şu anda hala geriye iki kişi kaldı. Arkamı dönüyorum, yine yerinizi değiştirin. Hadi bakalım. İnşallah öldürmem sizi ya. Evet, yerinizi değiştirince bana haber verin. Çok heyecanlı. Gerçekten çok heyecanlı şu anda arkadaşlar ve inşallah <laughs> bir takipçilerimi biçmem. Hadi bakalım. Evet Semih, hazır mısınız? Çektim kılıcımı. Çektim kılıcımı. Güzel. Hazır şu an herkes. Tamam. Buradan hangi kutuyu seçsem şu anda? Hmm. Bak, bence sağdaki iki kutuda, tamam mı? Ömer ve Semih var. Şu sağdaki siyah ve gri de Se- Ömer ve Semih var. O sağdaki iki kutu dolu. O yüzden ben direkt buradan gidip sarı kutuyu keseceğim arkadaşlar ve inşallah sarı kutunun içerisinde insan yoktur. Siyah ve griyi şu anda atıyorum. Onların içinde olduklarını düşünüyorum. Böyle hislerime güvenerek onların içinde insan olduğunu düşünüyorum ve sarı kutuyu kesiyorum şu anda. Hadi bakalım, inşallah içerisinde insan yoktur ve ve aha ve evet, sarı kutu da temiz. Güzel. Sarı kutu da temiz arkadaşlar şu anda. İnanılmaz. Ve evet, Semih mavideymiş. Oo evet, son anda arkadaşlar. Cidden son anda. Aynen. Kırmızı ve mavidelermiş arkadaşlar. İyi, son anda kurtuldular. E, Allah'tan mavi falan kesmedim yani. Güzel. Tamam. Ama siyah ve gride de değillermiş. Bunu da öğrenmiş olduk. Tamam. Arkamı dönüyorum. Tekrar yer değiştirin. Kutularımız gitgide azalıyor. Bakalım kim ölecek? Yoksa ikisini de öldürmeden oyunu bitirecek miyim? Merak ediyorum şu anda. Tamam. Hadi. Haber verin bana. Yer değiştirdiğiniz zaman haber verin. Hadi bakalım. Evet, heyecanlı, cidden heyecanlı bu arada. Şöyle kılıcımı çektim arkadaşlar. Hadi bakalım. Hazır mısınız?
Hazırsınız? Galiba hazırsınız ha. Aa, ben kılıcı niye böyle tutuyorum?
Hazır. Evet evet hazır.
Aa, kılı... Ben kılıcı niye böyle tutuyorum lan? Neyse tamam. Evet, madem hazırsınız ben de harekete geçeyim o zaman. Güzel. Şimdi bu kutulardan hangisini kessem? Şimdi tekrardan siyah ve griye geçmiş olabilirler. Ben siyah ve griye güvendiğim için. O yüzden yine siyah ve griyi kesmeyeceğim. Ve e, kırmızı ve mavideler de en son. Bence değiştirdiler. Çünkü gördüm yerlerini. Bence kırmızı ve maviden çıktılar arkadaşlar. O yüzden ben buradan mavi kutuyu kesiyorum şu anda arkadaşlar. Hadi bakalım. Ve mavi kutuda olmadıklarından eminim. Evet, mavi kutuda değillermiş. Güzel. Ve evet, bir kişi pembedeymiş. Ömer pembedeymiş. Semih. Semih nerede lan? Semih yok. Ha evet, Semih de grideymiş. Güzel arkadaşlar. Şu anda geriye dört kutu kaldı ve iki insan var. Şu anda yüzde elli şansım var. Yarı yarıya şansım var arkadaşlar. Bu tur insan öldürürsem kaybedeceğim. Yani aslında kaybetmeyeceğim. Geriye bir kişi kalacak ama bir insanı öldürmüş olacağım ve bu kötü bir şey arkadaşlar. İnşallah öldürmem yani. İnşallah öldürmem. Tamam. Arkamı döndüm. Geriye son dört kutu kaldı. Eğer iki kutuyu da sap, sağ salim temizlersem kazanıyorum arkadaşlar. Tamamdır. Yerlerinize geçin. Hazırsanız söyleyin bana. Hazır mısınız? Evet. İnşallah. Evet, hazırlar şu anda. Arkadaşlar şu anda yüzde elli şansım var. Ya varlar ya da yoklar. Ya o kutunun içinde ya da değiller arkadaşlar. Ve ihtimaller şu anda cidden çok yükseldi. Bence pembe kutuyu seçmezler diye düşünüyorum. Ee, bilmiyorum. Pembe kutuyu seçmek, bilmiyorum ya. Bence pembe de değillerdir arkadaşlar. Pembeyi seçeceğim o yüzden ama siyah ve kırmızı, pardon. Siyah ve kırmızı da olabilirler bence. Yani ama bilemiyorum, cidden bilemiyorum şu anda arkadaşlar ve en çok bana şu anda pembe blok yakın geliyor. Bence pembe bloğa girmemişlerdir ya. Değil mi? Bilmiyorum, bence pembe kutuya girmemişlerdir. Tamam, ben pembeyi keseceğim galiba ya. Vallahi keseceğim ben pembeyi, tamam. Hadi kestim pembeyi. İnşallah içinde değilsinizdir ve... Oha kes. Oo evet, pembe de değillermiş arkadaşlar ve inanılmaz. Evet, şu anda Ömer siyahtaymış ve Semih de kırmızıdaymış. Çok iyi. Çok iyi. İkisi de kurtuldu şu an ve geriye sadece arkadaşlar kırabileceğimiz bir kutu kaldı. Eğer o kutuyu da kırarsam kazanıyorum şu anda. İnanılmaz. Tamam, arkamı döndüm şu anda. Hadi bakalım. Evet, son bir kutu kaldı geriye. Onu da bulursam kazanacağım arkadaşlar ve iki insanı kurtarmış olacağım. Tamam, hadi girin, bekliyorum şu anda. Hadi bakalım. Girince bana haber verin. Hazır mısınız?
Hı?
Tamam, güzel. Hazırlar şu anda. Kılıcımı çektim, arkamı dönüyorum. Şimdi arkadaşlar solda bir tane kırmızı var. Sağda da sağda ise siyah ve gri var. Şimdi arkadaşlar bu kutuların iki tanesinde Ömer ve Semih var. Bir tanesinde ise insan yok ve benim insan olmayan kutuyu bulmam gerekiyor. Yoksa bir insanı öldüreceğim. Ömer'i veya Semih'i öldüreceğim arkadaşlar. O yüzden şu anda insan olmayan kutuyu bulmam gerekiyor. Acaba hangisinde insan yok? Evet, insan düşünmüyor değil şu anda. Hangisinde insan yok bunların? Evet, bu son turum olabilir. Eğer bunu da doğru bilirsem kazanacağım. Şimdi siyah, siyah ve gri yan yana duruyorken bence kırmızıya kimse girmez diye düşünüyorum ama kırmızıda da olabilirler. Bilmiyorum. Aa, beni kim yere sabitledi? Kaan beni niye yere sabitledi? Siler misin? <laughs> Birisi beni trollüyor. Ha tamam, güzel. Şimdi ben buradan hangisini seçeceğim biliyor musunuz arkadaşlar? Ben buradan Aa, kırmızıyı seçiyorum. İnşallah kırmızı da değillerdir. Abi evet, geriye eğer bunu doğru bilirsem, eğer bu kırmızı kutunun şu anda içerisinde insan yoksa kazanacağım arkadaşlar. Eğer bu kırmızı kutunun içinde insan yoksa şu anda kazanacağım ve acaba var mı bilmiyorum. Kesiyorum şu anda ve inşallah yoktur. Ve ve evet arkadaşlar, şu anda kazandım ve iki kişinin hayatını kurtardım. Şu anda kazandım ve iki kişinin hayatını kurtardım. Ve Ömer ve Semih siyah ve gri kutuların içindeymiş arkadaşlar. Çok iyi. İki kişinin hayatını kurtararak kazandım şu anda arkadaşlar. Bayağı iyi. Tamam, güzel. Şimdi Semih sıra sende. Hiçbir şekilde kutulara bakmayacağını biliyorum. Sana güveniyorum. Güzel, tamam, çok iyi. Çok iyi. Gerçekten çok iyi şu anda arkadaşlar. Kazandım. Kazandım. Sıra Semih'te. Bir, bir turda Semih oynasın arkadaşlar. Güzel, tamam. Semih, eline kılıç al istersen. Sen arkanı dön. Biz de kutulara girdiğimiz zaman sana haber verelim, tamam mı? Dur. Kaan şeyi silsene. Kaan şeyi sil. Ee, bayrağı falan sil. Heh, tamam, güzel. Bir de P V P'ni aç. Güzel, tamam. Semih arkana bakmıyorsun değil mi hiçbir şekilde? Sana güveniyorum.
Bakmadım abi.
Tamam, bakmıyor, güzel. Tamam, o zaman arkadaşlar şimdi kendimize bir kutu seçeceğiz. Semih ise bizi öldürmeden bütün kutuları temizlemeye çalışacak. Acaba hangi kutuyu seçsem? Tamam, ben şu anda kutumu seçiyorum. Şöyle ben buradan hangi kutuyu seçsem? Hmm, aa, şunu seçebilirim aslında belki. Tamam, ben kutumu şu anda seçtim ve e, Kaan girmedi. Bekle, Kaan giriyor şu anda. Kaan hadi gir Kaan, yarım saat sürdü. Kaan içeriye gir. Ha, tamam, güzel. Şu anda herkes kutusuna girdi Semih. Gel bizi bulmaya çalış diyelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Acaba Semih hangisini kesecek şu anda? Semih içinden hangisi geliyor? Sence hangisinde insan yoktur? Biraz şanslısın çünkü. Evet, inşallah beni kesmez şu anda. Evet, Semih şu an kahverengi mi?
Net kahverengi ya. Kahverengi.
Net kahverenginin içerisinde insan yoktur diyor ve kahverengiyi kesmeye gidiyor şu anda. Ve evet, doğru cevap, kahverenginin içerisinde insan yoktu ve ben grideydim. Ve gördüğünüz gibi yeşilde de Ömer vardı. Aynı şekilde pembede de Kaan vardı. Çok güzel. Evet, Semih birinci kutusunu hiç kimseyi öldürmeden temizlemeyi başardı. Semih tekrardan arkanı dön, kutularımızı değiştirelim. Tamam, güzel. Şimdi tekrardan kutularımızı değiştiriyoruz arkadaşlar. Ben şöyle yine istediğim bir kutuya giriyorum arkadaşlar. Çok iyi, tamamdır. Evet, şu anda güzel bir kutuya girdim arkadaşlar. Herkes kutusuna girdi galiba. Bir dakika, Kaan'ı göremiyorum. Kaan nerede lan? Kaan yok. Bir dakika.
Ömer çekil.
Ne? Neredesin lan sen? Kaan'ı göremiyorum. Kaan yok oldu. Evet arkadaşlar, az önce minik bir hata oldu. <laughs> Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Az önce e, yanlışlıkla ikisi aynı kutuya girmişti. Ben fark etmemişim. Tamam, şu an herkes hazır. Semih arkanı dön. Bir tane kutunun içinden geç böyle kılıçla. Ama lütfen benim kutumun içinden geçme. <laughs> Evet, şu anda Semih kutusunu seçiyor.
Şimdi
Hadi bakalım, seç.
abi şimdi sen griden çıktın.
Evet.
Ee, griye girmezsin diye düşünüyorum ama böyle düşündüğüm için griye girmiş olabilirsin.
Belki.
Ben kremi seçiyorum ya. Kremi.
Evet, krem rengi ne seçiyor şu anda Semih ve krem renginin içerisinde insan yoktu. Semih başarılı bir şekilde tamamladı ve ben en sevdiğim renk olan yeşil kutunun içerisindeydim. Bravo. Güzel. Yine Semih başarılı bir şekilde ikinci kutusunu da hiç insan öldürmeden temizlemeyi başardı. Güzel. Tamamdır. Şimdi tekrardan kendi kutumuzu seçiyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım Semih arkana dön ve kendi kutumuzu seçelim biz. Evet, şu anda herkes kutuya girdi diye düşünüyorum. Herkes kutuya girdi. Dön arkanı kafana göre kes. Evet, şu anda herkes kutuya girdi. Benim de hangi kutuda olduğumu zaten şu anda görüyorsunuz.
Ve evet, birinci kutulara doğru yaklaşıyor Semih. Hangisini keseceksin Semih? Kırmızıyı mı keseceksin? Evet Semih, emin misin? Evet, son kararınsa kes direkt. Ha, kırmızıyı kesmedi. Ve evet, şu anda Semih maviyi kesti ve mavinin içerisinde insan yoktu. Başarılı bir şekilde tamamladı. Bravo. Evet, bu çok iyi. Şu anda üçüncü kutusunda hiç kimseyi kesmeden öldürdü. Ben kırmızıdaydım bu arada, çocuk az daha beni kesecekti. Semih az daha beni kesecekti arkadaşlar. İnanılmaz ya. Tamam durun. Kutumu değiştiriyorum şu anda. Bekleyin ve evet, şu anda kutuyu değiştirdim. Güzel, tamam. Bekle, dönme arkanı, hala değiştirmeye devam ediyorlar. Ve tamam, dön arkanı kafana göre kes. Dön arkanı kafana göre kes. Ben şu anda kutumdayım zaten şu anda. Hadi bakalım. Acaba Semih şu anda hangi kutuyu kesecek? Yaklaşıyor ve dırıp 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 ve evet, şu anda Semih siyah kutuyu kesti ve şu anda Ömer'i öldürdü arkadaşlar. Efsanevi üyemi öldürdü. Efsanevi üyemi öldürdü. Olamaz. Ve şu anda geriye iki, bir dakika, bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kutu kaldı geriye. Geriye altı tane kutu ve iki insan kaldı. Güzel, tamam. Şimdi Semih arkanı dön, kutularımızı yani değiştirelim. Değiştirmeyi de biliriz, fark etmez. Ve tamam deyince hazır olduğumuz zaman devam edeceğiz. Tamam. Hazır mıyız şu anda? Hazırız. Dön arkanı, rastgele bir tane kutuyu kes. Hadi bakalım. Evet, şu anda Semih bize doğru yaklaşıyor. Bakalım hangi kutuyu kesecek, bekliyoruz arkadaşlar. Dırıp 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 dırıp. Acaba hangisi kesecek? Evet, hala bekliyoruz şu anda. Semih etrafımızdan dolanıyor ve Semih pembe kutuyu seçti. Pembe kutunun içerisinde insan yoktu. Bravo Semih. Evet, Semih başarılı bir şekilde, güzel. Şu anda geriye tamı tamına beş kutu kaldı ve geriye hala iki insan kaldı arkadaşlar. Biz yerimizi gösterelim. Ben yeşil kutudaydım bu arada. Hala hiç değiştirmedim. Tamam, belki bu tur değiştiririm. Hiç belli olmaz. Belki de değiştirmem. <laughs> Neyse, spoiler vermeyeyim. Tamam Semih, hazırsan şu anda gelip kesebilirsin. Hadi bakalım, şu anda hazırız. Hepimiz hazırız şu anda. Değişikliklerimizi tamamladık ve evet, Semih şu anda yaklaşıyor. Bakalım hangi kutuyu kesecek? Semih kırmızıya doğru yöneliyor şu anda. Acaba kırmızıyı mı kesecek? Sarıya yöneldi ve bakalım sarıyı mı kesecek? Semih yeşili mi kesecek? Yeşili de kesmedi. Önünden geçti. Allah Allah. Ve evet, bakalım hangisini kesecek? Semih maviyi seçiyor ve mavi kutuda da insan yoktu. Geriye şu anda dört kutu kaldı. Çok iyi. Geriye şu anda tamı tamına dört kutu kaldı. Bayağı iyi arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok şu anda. Çok iyi. Tamamdır. Bu arada bir dahakine kutuların üstünü kapatacağım arkadaşlar, ne olur ne olmaz diye. Kutuların üstü kapanırsa daha iyi olur, en azından gözükmez. O yüzden tamam. Şu anda değişikliklerimizi tamamlıyoruz ve bekle bekle. Tamam, hazırız şu anda, hadi gel. Şu anda hazırız, değişikliklerimiz tamamlandı. Gel kafana göre bir kutuyu daha kes. Evet, şu anda Semih yaklaşıyor ve Semih sanırsam gri kutuya gidecek, bilmiyorum. Evet, Semih şu anda gri kutuya geldi ve gri kutuyu kesti şu anda ve gri kutuda da insan yoktu. Geriye şu anda sadece üç kutu kaldı. Çok iyi. Geriye üç kutu ve iki insan kaldı şu anda. Tamam Semih, geriye dön ve biz e, yine değişikliklerimizi tamamlayacağız şu anda. Hadi bakalım, güzel. Evet, şu anda yerlerimizi değiştiriyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım.
Hey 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 hey, kalk lan, kalk orada, kalk, kalk. Tamam, güzel. Evet arkadaşlar, şu anda değişikliklerimizi tamamladık. Semih, arkanı dönüp istediğin kutuyu kesebilirsin şu anda. Hadi bakalım. Evet, Semih şu anda yaklaşıyor ve bakalım hangi kutuyu kesecek. Geriye e, sarı, yeşil ve kırmızı kutular kaldı. Bakalım Semih hangisini kesecek? Niye kırmızıyı ateş etti? Kırmızıyı mı kesecek? Semih kırmızıyı seçti ve arkadaşlar son iki kişiyi kurtardı ve ben sarı kutudaydım. Kaan ise yeşil kutudaydı. Semih başarılı bir şekilde iki kişiyi kurtararak kazandı. Semih, nasıl tahmin ettin hızlı şekilde? Ben baktığını düşünüyorum. Bence baktın Semih. Bakmadığına yemin eder misin şu an? Semih?
Abi yemin ederim bakmadım. Bu oyun seri oynanır abi. Öyle Duru gibi yavaş yavaş değil.
<laughs> Evet, seri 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 oynadığını söyle ve bakmadığına yemin etti.
Çat.
O yüzden şu anda Semih'e güveniyorum. Bir sonraki kutu oyunlarında kutuların üstünü kapatacağım. Daha iyi gözükmeyecek bu sayede. Güzel. Evet, şu anda aramızda en kısa bu arada şey <laughs> Ömer. Neyse tamam. O zaman arkadaşlar videoyu sonuna kadar eğer izleyen kişiler varsa gerçekten teşekkür ederim. Hatta gizli bir kod verelim. Videoyu sonuna kadar izleyenler bu kutu kodu yazsın. Kutu ne olsun? Kut, e, kod pardon, kutu ne ya? Kodumuz bir renk olsun. Ne, ne olsun kodumuz? Yeşil. Videoyu sonuna kadar izleyen kişiler yeşil yazsın arkadaşlar. Ben yorumlara bakacağım. Beni kim öldürdü lan? Allah belanızı vermesin. Neyse. O zaman arkadaşlar başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.